Hem en ziyade sana zarar veren nefsi emmarene ve hevai nefsine adavet et. Ha, bu çok önemli işte. Demek ki biz düşmanlık beslemek istiyor muyuz? İstiyoruz değil mi? E düşmanlığı biz çoğu zaman Hasan'a, Osman'a, Mehmet'e besliyoruz maalesef. En büyük düşmanına düşmanlık besle. Ha neymiş o da? Nefsi emmare ve hevai nefsin. Yani nefsi heveslerin ve nefsi emmarene düşmanlık besle. Bu adavet duygusu sana onun için verildi. Osman'a, Mehmet'e kullanman için verilmedi. Nefsi emmarene sen adavet etmezsen, bak şimdi adavetin olmadığı yerde ne olur? Dostluk olur. Sen demek ki en azılı düşmana dostluk besliyorsun. Ya nefsi emmaresine dostluk besleyen bir insan, hevai nefsine dostluk besleyen bir insanın akıbeti ne olur? Helaket olur ya. Buna adavet et, ıslahına çalış. O mızır nefsin hatırı için müminlere adavet etme. Bana böyle dedi, buna böyle dedi, bana işte bu yaptı, bana bu dedi diye ondan sonra bu nefsi emmarenin hatırı için müminlere adavet etme. Sustur. O yüzden bize zarar verdiğinin farkına varmamız lazım. Heva, heveslerimizin, nefsimizin. Adavet besleyeceksen sonuna kadar adavet besle işte. Yap dediğini yapma, yapma dediğini yap. Terakki edersin. Bakın kurtuluş çaresi budur. Nefis diyor ki gitme. Diyorsa nefis gitme, orada büyük hayır vardır. Git baba. Yap diyorsa yapma, orada büyük zarar vardır. Ama bu adi nefsin için de gidip de üç kuruşluk dünya menfaati için ona buna ondan sonra adavet etme. Mümine adavet etme. Allah muhafaza.